Sevimli Fil Kent.
Minik bir örümcek borudan tırmanmış. Yağmur yağınca kaymış ve düşmüş. Güneş ortaya çıkınca tüm sular kurumuş. Mini mini örümcek tekrar tırmanmış. Minik bir örümcek borudan tırmanmış. Yağmur yağınca kaymış ve düşmüş. Güneş ortaya çıkınca tüm sular kurumuş. Mini mini örümcek tekrar tırmanmış. Minik bir örümcek borudan tırmanmış. Yağmur yağınca kaymış ve düşmüş. Güneş ortaya çıkınca tüm sular kurumuş. Mini mini örümcek tekrar tırmanmış. Minik bir örümcek borudan tırmanmış. Yağmur yağınca kaymış ve düşmüş. Güneş ortaya çıkınca tüm sular kurumuş. Mini mini örümcek tekrar tırmanmış.
Bir küçük, iki küçük, üç küçük köpek balığı, dört küçük, beş küçük, altı küçük köpek balığı, yedi küçük, sekiz küçük, dokuz küçük köpek balığı, 10 küçük köpek balığı yüzüyor. Bir küçük, iki küçük, üç küçük deniz anası, dört küçük, beş küçük, altı küçük deniz anası, yedi küçük, sekiz küçük, dokuz küçük deniz anası, 10 küçük deniz anası yüzüyor. Bir küçük, iki küçük, üç küçük kaplumbağa, dört küçük, beş küçük, altı küçük kaplumbağa, yedi küçük, sekiz küçük, dokuz küçük kaplumbağa, 10 küçük kaplumbağa yüzüyor.
Bir küçük, iki küçük, üç küçük balık, dört küçük, beş küçük, altı küçük balık, yedi küçük, sekiz küçük, dokuz küçük balık, 10 küçük balık yüzüyor. Bir küçük, iki küçük, üç küçük köpek balığı, dört küçük, beş küçük, altı küçük köpek balığı, yedi küçük, sekiz küçük, dokuz küçük köpek balığı, 10 küçük köpek balığı yüzüyor. Köpek balığı deniz anası denizde yüzüyor. Kaplumbağa balık denizde yüzüyor. Bütün balıklar denizde yüzüyor. Hepsi neşeyle.
<laughs> Bumpa limpa limpa tu, slampa da da kifafu, da da dee dee doo doo doo. Huh?
Hello, everyone. Time for your weather update for Central Florida for this Saturday night and Sunday morning. We had a cold front move through this morning, gave us a few clouds and a few
Huh?
sprinkles, but it's long gone now. And a big ridge of high pressure is settling in over the southeast.
Huh? What? Huh?
Hey kara koyun, yünün var mı? Evet dostlar, 4 paket var. Bu Tim için, bu Leo için, bu Elfi'ye, bu da Pego'ya. Hey mor koyun, yünün var mı? Evet dostlar, 4 paket var. Bu Tim için, bu Leo için, bu Elfi'ye, bu da Pego'ya. Hey mavi koyun, yünün var mı? Evet dostlar, 4 paket var. Bu Tim için, bu Leo için, bu Elfi'ye, bu da Pego'ya.
Bir çiftçinin köpeği varmış, adı da Bingo'ymuş. B-I-N-G-O, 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 onun adı Bingo. Bir çiftçinin köpeği varmış, adı da Bingo'ymuş. I-N-G-O, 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 onun adı Bingo. Bir çiftçinin köpeği varmış, adı da Bingo'ymuş. N-G-O, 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 onun adı Bingo. Bir çiftçinin köpeği varmış, adı da Bingo'ymuş. G-O, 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 onun adı Bingo. Bir çiftçinin köpeği varmış, adı da Bingo'ymuş. O, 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 onun adı Bingo. Bir çiftçinin köpeği varmış, adı da Bingo'ymuş. Onun adı Bingo. Bak, bak, bak. Beş benekli kurbağa bir kütüğün üstünde yerler leziz böcekleri. Nam nam. Biri göle atladı, serin güzel sulara, kaldı dört benekli kurbağa. Bak, bak. Dört benekli kurbağa bir kütüğün üstünde yerler leziz böcekleri. Nam nam. Biri göle atladı, serin güzel sulara, kaldı üç benekli kurbağa. Bak bak.
Üç benekli kurbağa bir kütüğün üstünde yerler leziz böcekleri. Nam nam. Biri göle atladı serin güzel sulara, kaldı iki benekli kurbağa. Bak bak. İki benekli kurbağa bir kütüğün üstünde yerler leziz böcekleri. Nam nam. Biri göle atladı serin güzel sulara, kaldı bir benekli kurbağa. Bak bak. Bir benekli kurbağa bir kütüğün üstünde yerler leziz böcekleri. Nam nam. Biri göle atladı serin güzel sulara, kalmadı benekli kurbağa. Bak bak. Bak bak. Bak bak. Bak bak.
He who loves to play the piano and swim, won't you swim along? He's Daddy Shark, Daddy Shark. She who loves to play the clarinet and swim, won't you swim along? She's Mommy Shark, Mommy Shark. The sharks swim and they love to play, so swim up and down every day. They swim to and fro, come along, dance to this fun shark song. He who loves to play the bongo and swim, won't you play along? He's Brother Shark, Brother Shark. She who loves to play the harp and swim, won't you play along? She's Sister Shark, Sister Shark. The sharks swim and they love to play, so swim up and down every day. They swim to and fro, come along, dance to this fun shark song. He who loves to play the guitar and swim, won't you swim along? He's Baby Shark, Baby shark. They love to swim and have great fun. Won't you swim along? Family shark. Family shark. Sharks swim and they love to play. So swim up and down every day. They swim to and fro, come along. Dance to this fun shark song. One elephant was swinging away on a hammock made of spider web. It did not break, so he thought, why not call another elephant friend? Two elephants were swinging away on a hammock made of spider web. It did not break, so they thought, why not call another elephant friend? Three elephants were swinging away on a hammock made of spider web. It did not break, so they thought, why not call another elephant friend? Four elephants were swinging away on a hammock made of spider web. It did not break, so they thought, why not call another elephant friend? Five elephants were swinging away on a hammock made of spider web. It did not break, so they thought, why not call another elephant friend? Six elephants were swinging away on a hammock made of spider web. It did not break, so they thought, why not call another elephant friend? Seven elephants were swinging away on a hammock made of spider web. It did not break, so they thought, why not call another elephant friend? Eight elephants were swinging away on a hammock made of spider web. It did not break, so they thought, why not call another elephant friend? Nine elephants were swinging away on a hammock made of spider web. It did not break, so they thought, why not call another elephant friend? 10 elephants were swinging away on a hammock made of spider web. It did not break, so they thought, why not call another elephant friend? Rumble, rumble in the jungle, roar, roar goes the dinosaur. Thump, thump go their feet. Dinosaurs love to eat.
They have sharp and pointed teeth. Some eat leaves and some eat meat. They lived a million years ago, above water and some below. Rumble, rumble in the jungle, roar, roar goes the dinosaur. Thump, thump, go their feet. Dinosaurs love to eat. Some flew up really high, some had necks that touched the sky. Some nocturnal slept in the day, some in winter flew away. Rumble, rumble in the jungle, roar, roar goes the dinosaur. Thump, thump, go their feet. Dinosaurs love to eat. Some were fast and some were slow. Wouldn't you like to say hello? Wouldn't you run with them as fast? But dinosaurs are from the past. Rumble, rumble in the jungle, roar, roar goes the dinosaur. Thump, thump, go their feet. Dinosaurs love to eat. Rumble, rumble in the jungle, roar, roar goes the dinosaur. Thump, thump, go their feet. Dinosaurs love to eat.
Yeni videolarımızı kaçırmamak için Sevimli Fil Kent kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Sevimli Fil Kent.